Alo.
Oğlum yayın açtım. Alo.
Alo. Geliyor ses.
Yayın açtım.
Yayın mı açtın?
YouTube'da. Bayağıdır açmıyorum.
Çok iyisin.
En son bayağı bir hafta iki hafta önce açmıştım. Şimdi zirve mi girek? Akak bence zirve bitene kadar. Var mı çağıracağım biri?
Zirve. Hmm, bakayım. Yok ya. İkimiz beraber takılalım.
Bak. Bilgisayarın var mı senin yanında?
Maalesef. Var da abim.
Ha yok. Kontrol etme için açacaktım linki de. Neyse bir şeyler. Gelir birazdan bizimkiler.
Başlıyorum.
Başla başla. Hazır vereyim mi?
Dur şu şeyi takayım.
Tak.
Buzu.
Bana bir set ayarla ya. Var mı üzerinde güzel bir set? Atarsın.
Örümcek var. Yüklük değil.
İnikse sen de atarsın bana. Ben de inik değildir de.
Hı hı. İnik inik.
Kanka.
Muhammed.
Geliyor ses. Bu arada benim
Okey.
He?
arkadaşlarımdan birisi bana şey yazdı.
Oğlum kendi kaleme bir gol yemiş size mi?
Team Phoenix'e mi geçtin? Orada mı oynuyorsun yazdı. Ben de evet yazdım.
Görme lazım.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Ney?
Ya benim arkadaşlarımdan bir tanesi Team Phoenix'e mi geçtin? Orada mı oynuyorsun yazdı.
Oğlum, o bizi biliyor mu?
Ben de evet dedim. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, sıkıntı olmaz şu an. Sözleşmemiz yok şu an.
Hı.
O kadar önemli bir şey değil ya. Normalde yasak sözleşmeden yapılmadan önce başka takımlar yapmadı bunu. Yani hiçbir şey net değilken, sözleşme imzalanmamışken takımın adını duyurma.
Yo yo.
Belki.
Evet ben biri bildiği için direkt Team Phoenix'e mi geçtin deyince evet.
Ya yayında falan dinlenilmez ya da hikayede atılmaz böyle şeyler. Normalde.
Hı. Bir kanka.
Sendeyim. Biraz yakın oynayak ikiz.
Okey.
Benim ellerim soğuk. Ekstra hassasiyet ayarladım bir tane.
Güzel. O gelen var.
Normal. Ben ışığımı da kapatacağım. Aa, oğlum yarın okul da yok. Sabaha kadar buradayım.
Güzel.
iki x geliyor. Ee, şeyi alacağım. Furry biliyor musun? Furry var burada.
Neyi? Tekrar söyle.
Furry Furry.
Tamam biliyorum. Ben yanındaki şu, şu ikililere geçerim.
Alabilirsen çok güzel olur.
Adam gelirse sana kaçarım.
Tamam.
Sen şuraya dikkat et.
Tamam. Süper. Hı, sana adam geldi. üç üç tane.
Döndüm sana. Kulübeden loot açacağım. Vermedi.
Oğlum silah çıkmadı.
Açacağım arkaya kanka.
Geç geç sen arkaya geç.
Verdi bana.
Silah çıkmadı bundan.
Sen git geri. Seni kollarım. Karşıda var.
Bir şey deneyeceğim. Bir dakika.
Sen mi attın?
Aa H lan. Ben attım ben. Tabancayla H bunlarda da çok fazla silah yok bu arada. Ha, biri bana oynuyor. Bak yine.
Oynadı mı?
Hı hı. Silah var üstünde. Burada.
Bekle, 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 bekle. Bombam var. Info.
Lan bu evde. Alt katta. Aa lan. Yanımda varmış. Üstüm var. Üstüm var bir de karşı var.
Üstüm var. Üstüne oynayalım mı?
Karşına üstüm oynadım. O da da direkt.
Bekle. Bak.
Nice oğlum.
Karşıda o zaman diğeri.
Market. Aa karşıya adam geldi.
Marketi baydım.
Evin arkasında adam var.
Supportlasana, supportlasana.
Bakıyorum. Reload'dayım. O ne?
Kanka sıkıntıyım ben.
Evin içine girdi bu. Tamam aldım onu.
Bura.
Hemen gidiyorum. Arkandayım.
Girdim ben. İkiler kanka. Sargı döneceğim.
Okey sen dön.
Üst kat kırmızı da alır ikiler.
Arkandayım ben.
Tamam sıkıntı yok. Smoke yolu atayım mı? Girelim mi? Ama lootları iyi onların.
Hmm, bilmiyorum.
Bomba denedi bana.
Bir dakika hafif tepe açacağım ben. Knife girsek direkt gireriz bir anda.
Kanka görür seni. Biri çatıda biri aşağıda.
Evet.
Bayılma. Bayılma.
O bitmez önümdeyim zaten. Arkaya atladı o çatıdaki. Markete geçti. <clears throat>
Tepede adam mı vardı?
Hı, önümde tepede değil de.
Şurada mı?
Hı, orada bir yerdeydi. Bir dakika bekle ben şu arkadakinin lootunu alayım hemen geliyorum.
Yok göremiyorum kanka adamı.
O da geri çıktı o zaman. Çünkü bunlar geri kaçıyordu.
Evet.
Canı bir.
Tamam, soldan açacağım onu bekle.
Bitti zaten ya galiba. Yetişemez ona. Geldi kilim. Diğeri nerede? Bir, bir kayıp. Şuraya kavralıyordu bu.
O.
Kırmızı da olabilir şunda.
Hmm.
Bunlar rakip galiba ya. Bitirdi çünkü yani az önceki.
Evet olabilir. Kırmızı çatı boş. Arabada duruyor. Nereye kaçtı bu?
Şunlara dikkat et.
Smokladım notu. Sen loot'a bak.
Yok.
Bakıyorum etrafa.
Hard pusuyor ya bu. Çıkalım mı? Bence pusuya gideceğiz yoksa.
Hmm.
Aracı al çıkak, boşver.
Olur.
Eksilirsek tad almayız oyundan. Ben geçiyorum galiba arkadan orada. Smoke'um var, atayım da garaja.
Okey. Arkaya açıp geliyorum.
Smoke attım bir tane. Nasıl gidelim?
Senin yeleğin de yok.
Kanka ben sıkıntıyım. İnşallah önümüze değildir bu adam. İyi.
Yok. Buradan bakacağım bir.
Gördüm.
Aha.
Kedi var kanka, gir gir gir. Hangi, girme girme.
Ananı arvadını. Tamam vuramadım. Kafan çek sok. Kafan çek sok.
Canı bir.
Kafan çek sok. Vuramadım halbuki.
Şu an iyiyiz.
Çok sert oldu.
Öleceğim lan. Dur burada.
Ölmezsin, bekle bekle.
Kanka tek mermiye giderim.
Attım sana.
Kaskım bir. Kaskımın canı da bir. Tam diğer aşağıda.
Aynen orada bir yerdeydi.
Şu hangardaydı o.
Sen burada support'a beni.
Tamam.
Gezeyim orayı ben.
Hangarda kanka adam. Hangara gitmen lazım.
Hala orada mı?
Evet.
Gel direkt kafatalım onu.
Ha fight'e girdi. Dur.
Al şey lan onu. Seni loot aldırayım ben. Sen loot al.
Alır. Yemler, yemlersin sen beni.
Kaskını yeleğini bitireceğim. Aynen. Aa, araban var mı senin? Ben tepede bekleyeceğim seni.
Hazırım. Açı aldırt.
İlk hangarda bu. Tek ya bu.
Evet sana. Kanka benim önümde dur. Adam sana yükselsin vururum.
Hmm.
Yükselmedi ve uzaksın, dikkat et.
Direkt hangarın girişinde. Okey okey. Ben iyiyim şu an.
Göremiyorum ha orayı. Low'da kalıyorum. Vurabiliyorsan vur da vuramıyorsan risk alma.
Gelebilirsin bana.
Koşuyorum da. Açık.
Oğlum araba vardı arkanda. Mek vardı.
Kanka ne bileyim ben baktım sana. Bana doğru yükselsene geri. Aç geri. Ha, o tarafa aç. Sumak atacağım.
Arabayı smoke değil mi çıkacağım geri bekle.
Geldim lan geldim. Bekle.
H S'si var oynuyorum direkt.
Bombadayım.
Direkt dışarıda.
Gitme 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 gitme. Gitme.
O adam oldu.
Dedim gidiyordun ha az daha.
<clears throat>
Pusuya gidiyorduk lan yine.
Hmm. Gel.
Geliyorum ha. Şurada kask iki var.
Okey bekliyorum.
Gel. İstiyor mu boost falan? Oğlum arabanın içinden geçmiş.
Hayır hayır her şeyim var. Aynen. Oğlum belki alalım.
Loot'una tam bakmadım ha. Bakacaksan bak. Hemen silah aldım.
Vallahi.
Kaska, kit aldım çıktım. Yukarıda da var araba.
Bakayım bir.
S on iki varmış.
Hayır son iki alayım ben.
Marked a vehicle.
Alacaksak alak. Desen var mı sende araçlarda?
Maalesef. Henüz o kadar zengin değilim.
Kim var lan bizim zengin? Oruç mu?
Oruçta var. Şeyde Fatih'te var. Şeyde var. Diğer üçünde de skin var zaten.
Bende de bir tek Bagi'de var. Bir de o az da R P şeyleri var.
Ha. Benim Yiğit'te güzel var ya skinler.
Primorsk'ta doludur ha.
Genel arabalar var.
Şey. Karakol doludur. Kanka hangara bakak. Oradan School Toki'de gezelim.
Okey.
Alan zaten o taraflarda. Benimkiler Toki'de adam yok herhalde.
Sesin çok az geliyor. Aa önünden Mac gidiyor.
Geliyorum.
Aa fight var lan burada. Cross geçti tepemden. Solda da çukurda fight var. Vururuz bunlara.
Gidelim. Tepeden oynarız.
Ben bunu darlayacağım. Sesi var onun.
Tepe dolu. Tepe dolu.
Geliyorum.
Oynayak mı? Biri daha var orada.
Oğlum aşağıya bayatıyor mal mı bu ya?
Çık gel gel yukarıya oynayak. Yatıyor arabanın dibinde.
Nice oğlum.
Var mı daha biri? Smoke attım oraya. Şurada smoke var.
Bir burası aynen. Evo girmiş. Büyük ihtimal beklesene M dört alacağım ben.
Evdeler. Ben scope lazım ya bana. Bunda da yok ki scope.
Hmm, bakayım bunda var mı? Var var gel dört attım buraya.
Bunda benzin yok.
Adam o kulübe olabilir.
Kanka bunların devamı var ha. Dikkat edelim. Buralarda falan yılanlıyorsa.
Biliyorum biliyorum. Altı bir tepe var bir de. Bir de şu altımız ev vardı.
Kanka sprey mi ye?
Aa kulübe kulübe. Kulübe direkt giriyorum ben.
Gireceksen yemlerim. Gir. Bekle. Bombaya gir kanka hatta.
Şimdi benzin bitti.
Kapıyı kapattı galiba. Kanka onun yoktu benzin çünkü.
Benzin bitti. <clears throat> Bekle.
Kapıyı kırdı.
O Allah seni Nice oğlum sana.
Bir nak hala. E, kulübede üç kişiler bunlar.
Direkt giriyorum.
Kulübe arkasında kanka, dışarıya açsan oyunu.
Tamam.
Bombaya gir.
Tamam evde duracağım. Evde duracağım vuracağım.
Ev dolu olabilir, dikkat et. Arabayı çekti. Bana araba geldi. Ha bizimkiler. Kanka. Nak.
Giriyorum ya direkt oraya.
Gir. Ben sola açacağım mecbur koşarak.
Abi buggy geldi. Ha bizim adammış tamam.
Canı bir ha. Kaçıyor bir ya. Kulübe içi olabilir.
Bitti bitti. Bitti bitti. Gel loot'unu al çıkalım.
Geliyorum canım. Araca gitmem lazım.
Hiç smoke'um yok. Bu aracın şeyi yok, benzini yok.
Adam var lan.
Geliyorum sana direkt.
Araba geliyor size doğru.
Yoldan mı?
Önümde kanka yılanlıyor.
Ne geçiyor?
Beni finishleyecek, beni finishleyecek.
Oğlum.
Adamın önünde finishledi beni.
Ya o.
Neyse oyna, bir şey olmaz.
Lastiğimi aldı ya. Direkt kapatacağım bekle. Mal.
Yukarıda kaç saniye aldı.
Aa, nak yedi bunlar.
İnce bombala kanka, sonra gir. Atladı bak aşağı. Aşağıda var. Sağ. Kulübede. Ya aynen.
Kulübe değil lan.
Aynen aynen, ben yanlış kastım. Gördün kanka yerini. O da bombada. Yer değişiyor.
Değil değil.
Odada. Altta lan. Nasıl pusuyorlar?
Ben bilek direkt sıktım buraya.
Aa, böyle pusmak yok.
Bilerek sıktım ki smoke bekliyordu belki diye. Değmemiş mermi. Ne oluyor lan orada? <laughs>
O yılan nasıl göremediğime bakacağım ya. Buggy bütün dikkatimi dağıttı benim orada.
Vallahi. Lan mal üstüme geliyor sandım.
Bom, sen patlayacaksın. Oyna soldan soldan oyna. Vurdu kanka onu, baydı.
Biliyorum biliyorum, çekti onu.
Çekemedi ha. Baygın çekti şimdi. Onu da baydılar.
O da nak yedi.
Öldü hatta.
Benim kilim gelmedi ha.
Aşağı sürünmüştür.
Anti gördüm. İnceden gördüm gibi. Nasıl? Sen mi o mu? Hanginiz gerçek sporcu? Bakma.
Mal lan bu.
Sana bir taktik vereyim mi? Arkanda lov var ya.
Hı?
Adamı göstermeden lova in, diğer tepeye geç.
Evet.
Adam bu tepede zannedecek sen hala. Gösterme ama görürse.
Zekice de.
Aa, şu an kit basıyor zaten. O yüzden bakmayacağın için. Görme, görme. Tamam seçtim. En sağdan bak, açık verecek sana. Çıkıyor lan. O değil. O mu? O, o değil değil.
Durmuş lan, ben gidiyor sandım.
O değil.
Nasıl değil ya?
Başkaydı o. Araç oradaydı zaten sanki.
Emin misin? Bu arabanın arkasında lan. Harcın arkasında.
O zaman o. Sanki orada araba vardı. Senin altında araba var mı? Baksana be.
Ya. Var var.
Aynen o. O zaman onunla karıştı.
Toros var. Aa ölmedi lan.
Soldaki tepeyi sen açsana şimdi. O çıkamaz. Aracın lastiği yok. Yavaş gider.
Bekle bekle.
Yakın girme bence. Tepeden oynarsın.
Bomba atacağım ya tepeden. Ne yapıyor bu lavuk?
Aracını patlattım al.
Arabayı patlattı.
Ağacın dibine at. Ağacın dibinde o.
Attım. Oraya attım zaten.
Aynı yere bir daha. Tara ağacı. Ağacı tara. Ben biliyorum oğlum adamı ya. İyisin iyi ya.
<laughs>
Awesome.
beş vurar bende. Sen kaç vurdun?
Bilmiyorum ki, hiç bakmadım.
Güzel vurduk. İşte dedim o bir kişi kim biliyor musun o kalan? O tepedeki Miradolar vardı ya, Cooper'lar.
Sesim geliyor mu? Aa evet lan.
Ben dedim onlardan biri yatıyor dedim. Adam sürüne sürüne dibime girdi. Ondan sonra duymadım zaten.
<laughs>
Arabaya giderken bir anda dönünce duydum zaten seni. Yoksa geliyor diyeceğim.
Yayın kaç kişi?
Sıfır.
Marked a location.
İki.
Ben kaç?
Sıfır mı?
İki iki.
Hı.
Bekle geliyorum.